Çocuk yaşta evlilikler dünyanın her bölgesinde gözlenmekle birlikte Türkiye'de de oldukça fazla. Ülkemizde halen her üç evlilikten biri çocuk yaşta yapılıyor.
Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu'nun raporuna göre Türkiye yüzde on dört oranıyla çocuk yaşta evlenmede Avrupa'nın ilk sırasında yer alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre ise çocuk yaşta evlenen kızlar erkek çocuklarının on dört katı. Görülmektedir ki kız çocukları yetişkin erkeklerle evlendirilmekte.
Kanunlar arasında ciddi bir çelişki var. Buna özel düzenlemeler yok. Medeni Kanun on sekiz yaş evlilik sınırı koyuyor. on yedi yaş on yedi yaşı doldurduktan sonra on sekize kadarki arada anne babanın izniyle evlenmesine izin veriyor. Yine zorunlu durumlarda hakimin on altıya kadar evlenmeye izin vermesine e, olanak sağlıyor. Ama onun dışında örneğin çocuk koruma yasası var. Çocuk koruma yasasında on sekiz yaşını bitirip on dokuzundan gün almamış herkes çocuktur ve özel bir korumaya e, korunması gerekli. Türk Ceza Kanunu ortalığı zaten e, darmadağın ediyor. on dokuz yaş, on sekizi bitirip on dokuzdan gün almış herkes çocuktur, oradan e, düşmüş. Sorun şudur ki aslında bir şey yok. Buna özgü bir düzenleme yok. Erken ve zorla evlilik bir suçtur diye ayrı bir tanımlama yok. Buna izin veren aileler, buna taraf olan diğer eşler, er, taraf olan tarafların aileleri, herkes ciddi anlamda cezalandırılmaları gerekiyor.
Kız çocukları kendilerini koruyamayacak yaşta evlendirilmeleri durumunda eşleri tarafından fiziksel, duygusal ve cinsel şiddete maruz kalıyorlar. Bu evliliklerde aile içi şiddet, geçimsizlik ve buna bağlı olarak da boşanmalar, hatta intihar meydana gelmekte.
on sekizden küçük herkesin çocuk olduğunu ve e, bir evliliğe e, sürüklenmemesi gerektiğini, kendi maddi manevi bütünlüğünü oluşturmadan belirli bir olgunluk ki olgunluk seviyesi deniliyor örneğin, ona erişmeden böyle bir müessesenin içinde olamayacağını kabul etmesi gerekiyor.
Ayrıca ruhsal ve bedensel gelişimin tamamlanmamış olması çocuklarda psikolojik rahatsızlıklara yol açıyor.